Heh. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen'le birlikte oyun oynuyoruz. Abone, abone olun he. Abone olmayanların yatağın altından bu el çıkıp sizi yiyecektir. Evet, abone olmayanların yatağının altından bu el çıkacak ve Eymen, sen nereye gittin be? Işınlandın böyle. Eymen, sen yarışmaya mı gittin? Ben birazcık şaplaklama kazanayım. Şaplak. Oh. Dur dur. Aa Eymen, bu oyunda en iyi shift lock işe yarar. Shift lock. Eymen, yarışma nasıldı? Suu. Düştüm ben. Oha, son karatedeymişim gibi gözüktüm az önce düşerken.
Chatten çok kötü şeyler yazıyorlar. O yüzden ben orayı kapattım. Roblox'tan ban yemek istemiyorum. Çok ayıp şeyler yazıyorlar. Sen kimsin? Sen oynayalım dememiş miydin? Hı. İyi. Tamam. Şu an biz bir tane adam takımı olduk. Ee, adamın eli boş olduğu için adamları dalamadı. Ben de ona yardım ettim. Güzel, iyi yapmış mıyım? Ondan sonra o da eldivenini çıkarttı. Dövüşmeye başladı benim takımımda. Oha, bana yardım ediyor adam. Ben öldüm ama. Sen oyunda mısın Eymen? Uzun eldiven çok güzel. Uzun eldiven yapıp shift lock yaparsan çok güzel oluyor. Ah, adama vurdum. Dur, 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 dur. Ya ulan takım arkadaşımı vurdum. Takım demeyeyim de arkadaşımı vurdum bir tane. Arkadaşıma vurdum dedim.
I'm dead. Not be surprised. Herhalde e, köfteci Yusuf'taki köftenin yağı geldi ağzıma. Iy. <laughs> Köfteci Yusuf. Ben öldüm ki bile, ben geldim şimdi. Kapışacak mıyız? Nasıl yardım edeyim Eymen ya? Havaya uçtum ben. Ar- ama arkadaşım derken öyle değil, şu anda edindik. Hatta arka, tam arkadaştık. Save yourself. Kaç kaç kaç. Şey yazılarıyla yazılmış. Çok kötü. Bir diye bir tane adam. Bir. Hayır. Bak e, Real Propanda'nın karakteri. Slender'lar bana vuruyor. Hemen gel bir kez biz kapışalım. Bekle. Gel bir tane adaya, adaya gidelim. Bence sağdaki adaya gidelim. Gel Eymen. Öf. Köfteci Yusuf'taki yediğim köftenin yağı hala ağzıma. Öf. Öf, kusacağım şimdi. Çok kötü tadı var. Bildiğin çiğ çiğ yağ yiyorsun. Ne kadar kötü bir şey değil mi? Evet. Evet. Hamburgeri kötü ama köftesi bayağı iyi. Adı üstünde yani köfteci Yusuf. Karate ya. İzleyin arkadaşlar. Şimdi karateye gideceğim. Bir saniyede karate öğren. Yo, çin çin haçi. Çin çin. Real Propanda'yı dövmeyin. Dövmeyin. Eğer döversen seni fena... Yo, tam hani ortadaki kutular var ya, onların ortasında doğdum.
Be- Real Propagandayı mı? Ya ben niye geri gidiyorum? Eymen ben geri geri gittim. Ya ya. Slender var. Slender. Kendi Slender Alert'ımı başlatıyorum. Slender Alert. Slender Alert. Slender var oyunda. Slender Alert. Slender Alert. Slender Alert. Slender. Ya bekle ya, Slender'ı öldürecektim. Ya. Slender, Slender Alert. Slender Alert. Slender var oyunda. Oyunun serverı acilen yasaklanması gerekiyor. Oyunda Slender var. Yok o değil, o değil, o değil. Slender'lar böyle <laughs> böyle ağzı korkunç gözükmeye çalışanlar. Ama bilmiyorlar ki Süper Dede burada. Oha çok güzel yaptım. Dırırıt. Döv adamı döv. Gel Eymen V S'ye ne dersin? Adamlar seni bir salsın. Bak. Panda da. Git artık buradan. Bak sana en güçlü vuruşumu yapmak istemiyorum. Git lütfen. Git. Oha. O ne biçim bir vuruştu lan. Tamam. Sen gireceksin mi? Eymen. Ben girdim. Ya default'la savaşıyoruz. Çok kötü.
Gel şu adamı da alalım. Bana niye vuruyor değil mi? Aa, biz gittikçe büyüyoruz. Ya da alan mı küçülüyor? Aa. Arkadaşlar şimdi karate zamanı. Tamam. E, evet arkadaşlar on beş saniye kaldı. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Şimdi ara, e, birkaç dakika sonra araba videosu geliyor. Eymen. Bay bay. Bay bay.